Değerli dostlar merhaba. Ekranların fenomen yapımı Kuma dizisinde yer alan oyuncuların özel hayat ilişkilerini sizlere özel olarak araştırdık. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Hilal Tüfek eski rol arkadaşı Osman Aydın ile sevgilidir. Dorukcan Sarıduman, uzun süredir kendisi gibi oyuncu olan Cansu Öztekin ile birliktedir. Aleyna Coşkun'un sevgilisi de kendisi gibi sempatik birisi. Burak Özen genç ve karizmatik oyuncunun sevgilisi bulunmamaktadır. Begüm Dokel ünlü futbolcu Olcan Ülgün ile masalsı aşk yaşamaktadır. Özgür Onur Damay başarılı oyuncunun bilindik bir ilişkisi yoktur. Cengiz Durak set arkadaşı ile aşk yaşadığı bilinmekte. Emre Özmen kendisi gibi oyuncu Yağmur Yüksel ile ilişki yaşadığı bilinmekte. Aybüke Yılmaz güzel oyuncu Gökhan Yılmaz ile aşk yaşamaktadır. Sizce hangi çift birbirini tamamlıyor? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmanızı çok isteriz. Teşekkür ediyoruz.